Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç yakın arkadaşlarından biri olan Derya ile birlikte maça gitmiş ve arkadaşlar, bildiğiniz üzere Erkan Meriç maç yapmayı ve maç izlemeyi çok seviyor. Bunu da her zaman bizlerle paylaşmıştı, belirtmişti. Onun arkadaşıysa maçları Erkan Meriç gibi çok seviyor ve birlikte maçlara gidiyorlar. Şimdi ise onların bu görüntüleri bizlere paylaşıldı ve bu görüntüleri hemen sizlerle paylaşmak istedik. Erkan Meriç'in yeniden bir maça gittiğini öğrendik. Onlardan gelen yeni görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun.